I know gold is not in her. She's a
Ayşegül ne yapıyorsun?
Bodrum'da Anlat Bakalım'ın üçüncüsünü çekiyoruz.
Şimdi biz bunu az oynadık gibi geldi. Şöyle deniz kenarında da yer bulmuş oturmuşken. Arkada da Ayşegül'ün parkı. Biraz daha yüzü güzel gözüksün diye, güneş vursun diye de öyle bir yer bulduk. Şimdi bunun üçüncüsünü çekeceğiz. Bu sefer yine ben anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz.
Aşırı heyecanlı.
İlkini şöyle bir göstereyim. Ben de buradan görüyorum, ne olduğunu bilmiyorum. Odaklamadı, evet. Gözüktü herhalde. Şimdi sen az önce buna benzer bir şey söylemiştin aslında.
Spor.
Yürümenin daha
Hızlısı.
hızlısı.
Koşmak.
İşte onu koşmak değil de ne?
Hızlı. Koşmak.
Mesela yürüyüş gibi söyle.
Yürüyüş. Yürüyüş. Koşmak. Sonra yürüyüş.
A few moments later.
Hayır hayır, yürüyüş gibi söyleyeceksin mesela. Biz yürüyüşe çıkıyoruz.
Koşu.
Heh, koşu işte o kadar. Şimdi onu anlatamam. Bunu da anlatamam. Bunu geçtim. Bunu anlatabilirim galiba. Şimdi bizim solumuzda ne var dedim ben az önce. Benim solumda bu tarafta.
Deniz.
Bunu ikiye bölerek anlatacağım. Başı deniz.
Deniz kenarı.
Yok, bu denizin içerisinde bir tane araç var.
Denizaltı.
Evet, iki oldu. İki oldu.
Hadi bakalım.
Yenisini bulmaya çalışıyorum. Bunu bilir misin acaba sen? Bunu bir deneyeceğim.
Tamam.
Şimdi bu bir tane hayvan. Muz yiyen bir hayvan.
Maymun.
Heh, iki kelime bu. Birincisi maymun.
Maymun iştahlı.
Aferin kız. Üç mü oldu?
3 oldu.
Bunu anlatabilirim. Cehennemi biliyor musun?
Evet.
Tersi ne?
Cennet.
İşte o kadar. Dört oldu kız, bitiriyoruz. Bu bir doğal afet.
Deprem. Sel.
Aferin kız sana. 5 oldu bile. Hızlısından şey yaptı. Doğal afet deyince hemen saydı, onları bitirdi. Tebrik ediyoruz. Hızlısından bitirdik. 3 dakika bile olmadan videoyu bitirmiş olduk böylece.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.